Arkadaşlar merhaba. Kırıkkale Üniversitesi güz dönemi mikro denetleyiciler dersi final ödevinin ikinci sorusuyla karşınızdayım. Tinkercad yazılımında iki input kullanılarak iki farklı çıkış çalıştırınız diye hocamızın sorusu vardı. Onun devresini burada görmüş olduğunuz gibi tasarladım. Devreyi size bahsetmek istiyorum birazcık. Artı ucundan LED'lerimizin iki tane LED kullandık burada. İki farklı LED. Soruların detaylarına geldiğim zaman LED'lerin neden iki tane olduğunu anlayacaksınız. Birinci LED'imiz olan kırmızı LED yeşil olarak üçüncü pine bağlı ve diğer bacağı ise eksi butonuna, eksi hattına bağlı. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı LED'in butonu burada ve yine bir bacağına eksiği ve oradan butonumuzdan direkt veri girişi alabilmemiz için 8. pine bağlı. Diğer bacağı ise butonumuzun artı ucuna bağlı. Öbür yeşil ledimiz ise yine aynı şekilde öbüründe de olduğu gibi 2 numaralı pine bağlı artı bacağı, eksi bacağı ise direnç üzerinden eksiye bağlı. Burada da yine ikinci buton olarak görmüş olduğunuz gibi 10K'lık dirençle LED'imizin 9, Arduino'muzun 9. dijital pinine bağlı. Diğer ucu ise artıya bağlı. Burada görmüş olduğunuz buzzer'ımız, uyarı vermek için kullanacağız bunu. Bu uyarıyı da 5 numaralı dijital pinden alacak ve diğer bacağı ise eksi GND ucuna bağlı. Kodumuza geçelim. Kodda görmüş olduğunuz gibi burada yeşil led ikinci butona bağlı, ikinci dijital pinimize bağlı. Kırmızı ledimiz üçüncü dijital pine bağlı, buton 9. pine bağlı, buton 8. pine bağlı. İki ayrı ledin iki ayrı butonu var. Ayrı ayrı kontrol edebilmek için, uyarı verebilmesi için buzzer'ımız 5. pine bağlı. Buton durumu yeşil, buton durumu kırmızı. Ayrı ayrı butonlarımızı kontrol, ledlerimizi kontrol edeceğimiz için iki ayrı farklı buton durumu yapmamız gerekiyordu. Onları hazırladık burada. Void Setup menüsünde ise hangisinin giriş, hangisinin çıkış olarak kullanılacağını ve bu giriş çıkışların hangi mod olarak tanımlanacağını burada yazmış olduk. Void Loop menüsüne geldiğimiz zaman ise burada buton durumu yeşil eşittir digital write buton. Yani buton durumu yeşil, buton durumu yeşil numaralı butona basıldığı zaman yeşil numaralı pini yakacak.
Eğer buton durumu yeşil aktif ise, yani yükselmiş ise digital write yeşil LED'i yakacak ve 2 saniye 20 saniye sonra 1 saniyelik buzzer uyarısı verecek. Sorumuzda yan sön uyarısı olarak demişti. Ben buzzer uyarısı olarak yaptım. Ve ardından hemen sönecek. Ve eğer kırmızı buton durumu yüksek ise, yani kırmızı buton çalışır halde ise LED'imiz 20 saniye boyunca yanacak. 1 saniyelik sönme yapacak ve ardından tekrardan 5 saniyelik olarak yanacak ve direkt anında sönecek. Simülasyonumuzu başlatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kırmızının butonuna bastım. Yanıyor. 20 saniye boyunca aktif olacak. Ve 1 saniyelik sön yan yapıp programın ilk kısmı tamamlanmış olacak. Yan sön yaptı. 5 saniye sonra da kapanacak. Kapandı. Evet. Yeşil butona basalım. Yeşile bastık. Yandı. Kapanmadan 5 saniye önce de uyarı verecek. Görmüş olduğunuz gibi uyarıyı verdi ve kapandı. Programımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.